Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Abidler Yolu İmam-ı Gazali'nin eserinden ilim faziletinde hakkında bir bölüm okuyacağız inşallah. Diyor ki bunu bildikten sonra yine bil ki ilim iki cevherin en şereflisi ve en faziletlisidir. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alimin abid üzerine fazileti benim ümmetimden en küçük birisi üzerine faziletim gibidir buyurmuştur. Yine Peygamber Efendimiz alim kimsenin yüzüne muhabbetle bir kere bakmak, oruç ve kıyamıyla bir sene ibadet etmekten bana daha sevimlidir buyurmuştur. Bakın, alimin yüzüne bakmanın sevabının faziletini görüyor musunuz? Alimin yüzüne bakmak ne kadar da sevap. Kardeşler, alimlerle bulunmamız gerekiyor ki onların halleriyle hallenelim. Bakın, ibadet edenle gezmemiz gerekiyor ki onların halleriyle hallenelim. Kardeşler, bu iş böyle. Kötüyle gezersen kötü olursun, iyiyle gezersen alim, derviş, sufi mezhepli insanlarla gezersen güzel ve temiz bir mümin olursun kardeşler. Hayırlı öğlenler.